La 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 du. Evet, nereye gidelim bugün? Vın vın. Vın. Ha ha ha. Gelin bakalım buraya, sizi yakalayacağım. Anacığım, aslan. Gelin bakalım buraya. Gelin bakalım buraya. Anacığım. Buraya gelin buraya. Aa, nerede bunlar ya? İyi bizi fark etmedi. Gelin buraya. Aa, Yardım edin. Bu aslan bizi kovalıyor. Hey, gel bakalım buraya. Kaçın. Gel bakalım buraya. Sen ne yaptığını sanıyorsun bakayım? Hiçbir şey yapmıyorum ben. Seni şimdi buradan gönderme vakti geldi. Puh. Hi, ışınlayamadın beni. Sen öyle san. Hala ışınlayamadın beni. Hi. Aa, beni ışınladı. Teşekkürler tavşan evladım. Sana ne yapabilirim? Lütfen beni şuradaki ormana kadar gönderebilir misiniz? Hayır, bin bakalım. Teşekkürler. Evet, şimdi sen gidelim tavşancığım. Evet, gidebiliriz. Oo, çok uzaklara gidiyoruz. Oo. Evet. Oo, burası mis gibi kokuyor. Neyse, şuradan biz devam edelim. Oo, geldik gökkuşağının kenarına. Hadi in bakalım tavşancığım. Çok teşekkürler. Ben burada çok güzel zıplarım. Yuh. Oo. Aman karşımıza bu fil çıktı. Gelin buraya, ezeceğim sizi. Oo. Hi ha ha. Sizi ezdim. Bilemenize gerek yok. Hi, gel bakalım buraya. Kaçamadım ki. Kaçamadım ki.
Hı? Ne yaptın bana? Amanın. İyi, şimdi şunları geri getireyim. Teşekkürler tavşan kardeş, çok iyisin. Rica ederim. Hadi ben de ormanı geziyorum. Piu. Neyse, biz yolumuza devam edelim. Oo. Geri gidelim bakalım. Oo, sonunda geldik. Evet, başka kim nereye gitmek ister? Benim bir arazi vardı da oraya gidebilir miyiz acaba? Ha, hayır, tabii ki de gidebiliriz. Çiftlik değil mi arazi dediğiniz yer? Evet. Hadi o zaman gidelim. Evet, geldik. İnebilirsiniz bayım. Birazcık dönmeseniz iyi olacak. Tamam tamam. Siz inin bayım. Oo, teşekkürler. Sana bir sarılayım bakayım. Oo. Uy. Ay yapma yapma. Sen itfaiyeci miydin ya? Evet. Ya burada ne arıyorsun? Hiç yani kedi kurtarmam gerekiyordu da bak sesleri. Hadi nerede kedi? Ay kedi yok. Galiba yanlış yere gelmişim. Ya da yanlış ihbar yapmışlar. Neyse ben otobüse tekrardan bineyim. Başka nereye gitmek istersiniz? Hiç öyle bir yere gidelim işte. Tamam gidelim o zaman. Uuu. Uuu. Uuu, gidiyoruz. Arkamızda tozlar bırakıyoruz. Uuu. Uuu. Ay arkamızda daire bırakıyoruz. Kalpler bırakıyoruz. Evet. Başka nereye gidelim? Aa, arkamızda bıraktığımız daire burada kalmış. Ne yapacağız şimdi? Bilmem. Azıcık fazla döksek gider belki. Hı. Aa, harbiden pırıltıdan gitti. Hı, çok değişik. Ay. Başka inecek var mı? Var. Nereye ineceğiz? Evime inmek istiyorum ben. Hayır, gidelim o zaman. Burası mı bayım? Evet burası. Hadi inin o zaman.
İndim. Dur böyle inme olmadı. Ben bir daha bineyim. Hadi yine artık tamam. Tamam. Evet indim. Burası benim ama hemen içe gireyim. Oh, bunu da evine bıraktık. Aslan geliyordu bilmem. Huu. Gelin buraya. Ana. Gel yine bu. Aa. Gelin buraya. Gelin buraya. Kışlık araziyim döndü burası. Gelin buraya dedim size. Gelin buraya. Oh, sonunda peşimizi bıraktın. Peşini de bırakmadın. Gelin buraya. Aa, kaçın. Aa. Nerede ya bunlar? Ala beni tuzağa düşürdüler yoksa. Ay bir yerlere de gidemiyorum. Sıkıştım kaldım burada aman. Hihihi, aslanı nasıl da tuzak kurduk ama ya. Değil mi şimdi oldu? Ah bağıra çağıra. Kuf böyle duruyor. Beni çıkarın buradan, imdat, imdat. Aa. Oo. Şimdi de aynen böyle duruyorduk vallahi. Evet ya haklısın. Hadi biz de gidelim. Aa. Bana ihtiyacınız var mı? Hayır, sihir dökerim. Huu. Hmm. Şu trafik lambası da acaba iki tane yapsam olur mu? Piu. Olmadı. Niye olmadı ama bir daha yapayım bari. Ana vallahi de oldu. Bir tane daha mı yapsam acaba? Piu. Aa, niye kayboldu ya? Üç tane yapamıyorum galiba. Huu, sabuni. Germeye getirdin. Teşekkürler.
Hayır, ESG getirmedi babanın. Gel buraya bu. Uuu, aman. Uuu. Hihihi, ezdim seni. Aa, nefes alamıyorum. Lütfen beni bırak.